Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün yine bitexen hakkından bahsedeceğim. Ee, videoya başlamadan önce destek olmak için videomu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Ee, videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Aklınızda bir soru kalırsa yoruma yazın. Ee, tekrar e, ben size yardımcı olurum. Ee, yapın arkadaşlar bunu, son günler. Ee, bitmeden yararlanın. Öncelikle bak bakın bitexen e, kendi zaten sitesinde İTÜ'ye, yani İstanbul Teknik Üniversitesi'ne bağlı onların yaptığı bir platform site. Zaten bakın İstanbul Ticaret Odası'na kayıtlı bitexen ödemesini yapmıştır diye burada da bilgilendirmesini vermiş. Yani tamamen güvenilir bir site. Şimdi yapamayanlar için ben baştan sona, bakın baştan sona sıfır bir şekilde tekrar yapımını göstereceğim. Açıklama kısmında verdiğim siteye giriyorsunuz. Tıkladığınız zaman e, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu siteye yönlendiriyorsunuz. Buradan hesap oluştura geliyorsunuz. Herhangi bir e-posta adresi yazıyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz. İkisini işaretleyip hesabınızı oluşturuyorsunuz. E-posta onayını tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e-posta onayı gelmiş. Bakın e, gelen kutusunda ya gereksize düşüyor ya da gelen kutusu diğer kısmında. Bakın bitexen gelmiş. Buradan tıklayarak bu linke işlem tamamlandı. Onaylıyoruz arkadaşlar. Sayfaya F beş çekelim. Ee, yanlış yere geldik. Tekrar siteden giriş yapalım. Artık e, üyeliğimiz zaten oluşturuldu. Oluşturduğumuz üyeliğe girişimizi yapıyoruz. Allah Allah, e, üyeliğimiz. Tekrar e-postaya girelim mi? Ufak bir sıkıntı yaşadık. Evet. Diğer biraz internet hızımla alakalı. E-posta onayına geldik. Doğrulama linkine daha önce tamam. Giriş yap.
Evet, giriş yaparken sıkıntı yaşamıştım. E, şifreyi yanlış girmişim. E, E-posta onayından sonra zaten oluşturduğumuz şifreyle girebiliyormuşuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girdim. E, daha sonrasında telefon kodu göndereceğim arkadaşlar. Telefon onay kodu. E, göndere basıyorum. E, telefonunuza gelecek S M S onaylama koduyla e, buraya giriş yapacak. Giriş yapacağız. Onaylama kodu gelecek birazdan telefona. E, onaylama kodu gelince videoya devam ettireyim arkadaşlar. Evet, telefona gelen S M S aracılığıyla onaylama kodum geldi. E, buraya giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi doğrula dedikten sonra doğrulandı. Evet, şimdi burada yapmamız gerekenler çok basit arkadaşlar. Bakın zaten burada da hep hesabınıza para gönderebilmek için, e, Exxen Coin kazanmak için cep telefonunuzu falan doğrulayın diyor. Sayfaya bir F beş çekelim. Telefonu doğruladık. Tekrar giriş yapalım. Hesaplarıma geliyorum. Hesabınızı onaylatın. Gördüğünüz gibi kimlik ve adres bilgilerini doğrulayarak diyor Exxen Coin kazanabiliyorsunuz. Evet. Şimdi burada size gözüküyor mu bilmiyorum. İlk üst taraf kimlik onayı arkadaşlar. Kimlik onayını, e, kimliğinizin, ehliyetinizin e, önünü, arkası fotoğrafını koyuyorsunuz. E, bu zaten e, borsa, yani al sat sitesi, kripto para sitesi olduğu için mecburen bunu yapmak zorundayız. Şimdi ben burada durdurayım, e, bilgileri doldurayım, e, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerekli bilgileri girdim. E, e, önünlü arkalı fotoğrafını da yükledim siteye. Şu anda e, yükleniyor galiba. Bekliyoruz yüklenmesini. E, bu yüklenirken biz de hemen şuradan bakın E-Devlet'e girişimizi yaptık. Buraya iki, iki, Metgah, bu en üstte yazana giriyoruz arkadaşlar. E, bu zaten on sekiz yaşını geçmiş herkes için yapılıyor. Bu arada bakın kimlik e, girişini yaptık. Onay bekleniyor yazıyor. İkinci olarak buraya geldik. E, ikametgah yazdık. Buradan e, yukarıdaki sözleşmeyi okuduğunuzu kabul ediyorsunuz. E, kendinizi alıyorsunuz. Evet, burayı keserim. Evet arkadaşlar, e, oradan ilerledikten sonra böyle bir yer geliyor. Şimdi alta inmiyorum. E, altta adres bilgileri falan olduğu için böyle sayfaya geldikten sonra şuradan dosyayı indir diyorsunuz. Bakın dosyayı indirdim. Doküman yükleye geliyorum. E, şehir yazıyorum.
Buraya il ilçe yazıyorum. Ee, indirdiğimi buraya sürüklüyorum. Bakın zaten eklendi. Eklendikten sonra göndere basıyorum. Evet. E, bakın kimlik bilgisi hemen doğrulandı. Adres onayı da diyor. E, onay bekliyor diyor. Bu onaylanınca videoya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sayfaya bir F beş çekiyorum. Gördüğünüz gibi adres onayı da doğrulandı. Ee, siz zaten bakın e, kendi benim orijinal zamanım. E, kaç dakika içinde onaylandığına videodan bakabilirsiniz. E, on dakika sürmüyor bile. E, bir beş on dakika içerisinde de eksenimiz hesabımıza yatacak ve tüm işlemimiz tamamlanacak arkadaşlar. E, hesabımıza yattıktan sonra hesaplar kısmından e, ekseni T L'ye çeviriyorsunuz. E, buradan ekseninizi çekebiliyorsunuz arkadaşlar. E, çekebiliyorsunuz. Ekseninizle e, istediğinizi buradan alıp satabiliyorsunuz. E, hani borsa yapanlar var işte, mesela ucuzdan alıp alıp e, bekleyip değerlendirenler falan var. Bakın video esnasında da gördüğünüz gibi beş eksen hesabıma geldi. beş eksende yaklaşık on yedi lira ediyor arkadaşlar. yirmi dokuz bin satış ediyor. Gördüğünüz gibi canlı canlı e, video esnasında geldi. Güzel oldu aslında. E, bu eksenle istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. E, hızlı al sata gelelim. Mesela Türk lirası e, nasıl yapacağız? Ya tam bilmiyorum da al satın şeyini. Evet. Limit satış. Mesela e, buradan beş liraya koyup bakın al sata geldik. beş lira koyup eksen on yedi lira yapıyormuş. Satış emrini girdikten sonra bir yarım saat içinde falan T R'ye dönüşüyor. T L'ye dönüşüyor arkadaşlar on yedi liraya. Sonra onu buradan çekebiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi tamamen güvenilir bir site. İstediğiniz kadar araştırın. Ee, güvenilir bir site arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde gördüğünüz gibi kazanç sağlıyorsunuz. Ee, videoma like atıp yorum atmayı, e, beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, bana destek olabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, takıldığınız bir yer olursa yoruma yazın. Dediğim gibi yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. İyi günler dilerim.